Dünya telaşının arasında çoğu zaman unuttuğumuz bir gerçek var. Kalbimizi Allah'a bağlayan o kutlu yol. Bugün İslam'ın ruhunu ayakta tutan 5 temel taşı hatırlayalım. Kelime-i şehadet. İslam'ın birinci ve en önemli şartı kelime-i şehadettir. Bir Müslümanın iman kapısını açan bu söz şöyledir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Yani Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna kalpten inanarak şahitlik ederim. İkinci şart namazdır. Namaz dinin direğidir. Günde 5 vakit Allah'ın huzuruna çıkmak, onu anmak, ona şükretmek ve ruhu temizlemektir. Zekat, zengin Müslümanların mallarının bir kısmını ihtiyaç sahipleriyle paylaşmasıdır. Malı bereketlendirir, kalbi arındırır ve toplumdaki kardeşlik bağlarını güçlendirir. Çünkü Allah'ın verdiği her nimette başkalarının da hakkı vardır. Dördüncü şart oruçtur. Ramazan ayında imsak vaktinden güneşin batışına kadar sabırla nefse hakim olmaktır. Oruç sadece aç kalmak değildir. İradeyi güçlendiren, nimetin değerini öğreten, kalbi yumuşatan bir ibadettir. Beşinci şart hacdır. Gücü yeten her Müslümanın ömründe bir kez Kabe'yi ziyaret etmesidir. İhrama bürünmek, makam ve mevkiden sıyrılıp milyonlarca Müslümanla aynı safta durmaktır. Hac, kulun Rabbine teslimiyet yolculuğudur. İşte İslam'ın 5 şartı. Rabbim bizleri bu 5 şartı hakkıyla yerine getiren kullarından eylesin. Videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı ve Nurdan Sesler ailesine katılmak için abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.